Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Bir ara bunun tarifini istiyorum mutlaka.
Yürü lan.
Tamam lan.
Yürüsene lan.
Tamam, yürüyoruz. Allah Allah. Gözünü seveyim, bir an önce kaçalım buradan. Yoksa ben çok fena dalacağım bu gardiyana ha. Bu ne böyle ya?
Herkese afiyet olsun beyler.
Boncukçum hayırlı olsun. Fırın açmışsın tepsinin kenarına.
Gece kaçarken yolluk yaparız diye aldım bunları ben.
Ha, çok iyi yapmışsın kardeşim. Hatta dur, ben de mataralara çay falan doldurayım. Değil mi? Kaçarken kırsal alanda bir ara durup piknik falan yaparız. Değil mi? Ha?
Ha tamam, olur valla.
Olur. Tamam olur.
Olur olur. Ha, ha.
Manyak mısın oğlum sen? Nasıl olur? Yemeğini ye, yemeğini. Saçmalama daha fazla.
Hayırdır abi? Yine kafanın içinde ne tür tilkiler dolaşıyor?
Yemek arabasına binip öyle kaçacağız buradan.
Yemek arabasına mı?
Hı hı. Bu yemekleri dışarıdan bir şirket getiriyor buraya. En son akşam servisinden birkaç saat sonra da boş yemek kazanlarını almaya geliyorlar.
Hadi çabuk olun.
Genelde bulaşıkları disiplin cezası almış mahkumlara yıkatıyorlar. Başlarına da iki tane gardiyan koyuyorlar. Bu gece bulaşıkları biz yıkayacağız. Adamlar boşları almaya geldiğinde onların yerine geçeceğiz.
Peki başımızdaki gardiyanları ne yapacağız abi? Ha, <laughs> anladım.
Peki bir şey soracağım. Biz bu gece mutfakta nasıl bulaşık yıkıyor olacağız?
O da işin en zevkli kısmı. Bu tuzluğu alabilir miyim?
Alamazsın.
Doğru cevap.
Düşmana imtiyaz etmeden kaç hemen gözüne yumruk. Sabrı zorlama sinirim geçmedi. Gardiyan adım Aras Ali saldır. Düşmana imtiyaz etmeden kaç hemen gözüne yumruk. Sabrı zorlama sinirim geçmedi. Gardiyan adım Aras Ali. Keşfet bu ortamı, karakterime uymadı. Daha yeni düştüm, yollarım hazır. Hesabım henüz bitmeden çevirir etrafımı. Birkaç atırsızı nerede olursa olsun taşırım ruhumu, yetirmedim nefesim hiç sızı. Uzatıp sakalı ilk duruşum sessiz görünse de kalbim heyecanlı. Gözüm kararır adrenalin yükseldiğinde, canını acıtır güç hızlı. Bu kim kime nedir koçum derdin hadi dönünce. Yalnız kalırsın hem de tek başına, dökersin içindekini beyaz sayfalara. Yarıda kalır masallar rüyadan azalır, yeni bir güne başlarsın. Saldır düşmana imtiyaz etmeden kaç hemen gözüne yumruk. Sabrı zorlama sinirim geçmedi. Gardiyan adım Aras Ali saldır. Düşmana imtiyaz etmeden kaç hemen gözüne yumruk. Sabrı zorlama sinirim geçmedi. Gardiyan adım Aras Ali. Çok sakinim, yaramı deştiğinde inan katilim. İtiraz etmeme vermedi.